Merhaba çocuklar, ben öğretmeniniz Şükran Nur. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi, konumuz görgü kuralları. Okulistikten işleyeceğiz. Önce konumuzu dinleyeceğiz, sonrasında etkinliklerimizi yapacağız. Hadi başlayalım.
Bugün öğle yemeğinde en sevdiğim yemek vardı. Okulun menüsünde resmini görmüştüm. Zilin çalmasını sabırsızlıkla bekledim. Yemek saati geldiğinde önce hepimiz ellerimizi yıkadık. Böylece mikropların yiyeceklerimizle birlikte vücudumuza girmesini engellemiş olduk. O kadar acıkmıştım ki sandviçimden kocaman bir ısırık aldım. Bu yüzden de ağzımı kapatarak yemek çok zor oldu. Yaptığım hatayı fark etmiştim ama ağzımdaki lokmayı da çıkaramazdım. Çok utandım. İkinci lokmamı daha küçük ısırdım ve böylece ağzım kapalı olarak yemeğimi yiyebildim. Öğretmenimiz yemekte uymamız gereken görgü kurallarını hatırlattı. Öğretmenimi can kulağıyla dinlemeye başladım.
Yemek yemeden önce mutlaka ellerinizi yıkayın. Kaşık, çatal ve bıçak kullanın. Küçük lokmalarla yemeğinizi yiyin. Büyük lokmalarda yemeniz zorlaşır. Yemek yerken kesinlikle ağız kapalı olmalıdır. Konuşulmamalı ve şapırdatma gibi sesler çıkarılmamalıdır. Böylece yanınızdaki kişileri rahatsız etmemiş olursunuz. Yemek sırasında mutlaka peçete kullanın. Dizlerinize peçete serin ki yemek üstünüze dökülmesin. Peçeteyi katlayarak ağzınızı silin, buruşturmayın.
Öğretmenimiz konuşurken Zeynep yerinden kalktı ve yemeğini ayakta yemeye devam etti.
Zeynepçim, yerlere kırıntı dökülmemesi için yemeğini oturarak yemelisin. Sağlığınız için de yatarak veya uzanarak yemek yememelisiniz.
Zeynep öğretmenimizin sözünü dinleyerek sırasına oturarak yemeğini yedi.
Ben çok yemek almışım, yemek istemiyorum. Yiyebileceğin kadar yemek almalı, aldığını yemelisin. Çöpe asla yemek atmayın. Kendi ülkemizde ve başka ülkelerde yiyecek bulamayan birçok insan ve hayvan bulunmaktadır. İhtiyacınız kadar almalı, fazlasını yardıma muhtaç insanlarla paylaşmalısınız. Ayrıca hayvanlara yiyecek gönderen kişilere vermelisiniz. Çöpe yemek atmak israf olduğu gibi o yiyeceği üreten insanlara da saygısızlık edilmiş olur. Örneğin ekmeğin ya da meyvenin masamıza gelmesi için birçok insan çalışmaktadır. Meyvenizi, ekmeğinizi ve yemeğinizi alırken ölçülü olmaya dikkat edin. Doymadığınızı düşündüğünüzde tekrar yemek alabilirsiniz.
Yemeklerimizi bitirdik ve ellerimizi yıkadık. Bundan sonra tabağıma yemek alırken daha dikkatli olup tabağımı çok fazla doldurmayacağım. Sloganımız ihtiyacın kadarını al, aldığını ye olsun arkadaşlar.
Sloganımız ihtiyacın kadar al, aldığın kadar. Tekrar edelim mi?
Davranırken daha dikkatli olup tabağımı çok fazla doldurmayacağım. Sloganımız ihtiyacın kadarını al, aldığını ye olsun arkadaşlar.
İhtiyacın kadarını al, aldığını ye. Ne yapıyorduk biz de yemekhanede? Sadece yiyebileceğimiz kadarını alıyoruz. Tabağımızı bitirmeden sofradan, masadan kalkmıyoruz. Devam edelim.
Doğru davranan öğrenciyi seçin.
Biri ağzını açarak yemek yiyor, biri de ağzını kapatarak ses çıkarmadan yemek yiyor. Hangisi doğru sizce? Soldaki mi, sağdaki mi? Soldaki doğru, güzel. Biri yeteri kadar yiyebileceği kadar almış, biri tabağının dışına taşacak kadar, yiyemeyeceği kadar tabağını doldurmuş. Hangisi doğrudur sizce? Soldaki mi, sağdaki mi? Soldaki doğrudur, aferin. Biri yemek yerken dökülmesin diye örtü sermiş. Biz de yerde ya da oturduğumuz yerde yemek yerken sofra örtüsü ya da herhangi bir bez serebiliriz. Ama bu arkadaş sermeyi unutmuş ve yiyeceklerinden kırıntılar dökülmüş. Sizce hangisi doğru yapmış? Örtü sermeyen mi, örtü seren mi? Soldaki mi, sağdaki mi? Soldaki doğru yapmış. Güzel. Devam ediyoruz. Biri tabağını bitirmemiş ve kalanını da çöpe döküyor. Diğeri de tabağını güzelce sıyırmış, sünnetlemiş ve büyük ihtimalle yıkamaya gidiyor. Hangisi doğrudur? Tabii ki de tabağını sünnetleyip sıyıran. Biri oturarak masada güzelce yemeğini yiyor. İster masada ister yer sofrasında ama oturarak yemeliyiz yemeğimizi. Diğeri ne yapıyor? Ayakta atıştırıyor. Hangisi doğrudur? Oturarak yemek yiyen doğru bir davranış yapmış olur. Biri yemeğini bitirmiş ama gel gelelim birazcık kirli bir şekilde yemiş ve ağzı yemek artıklarıyla kirlenmiş. Diğeri evet kirlenmiş ama ne yapmış? Hemen peçeteyle siliyor. Peçete kullanacağız. Ağzımızı güzelce temizleyeceğiz. Yemek sırasındayken yemekten sonra da ellerimizi yıkayacağız. O zaman hangisi doğru olmuş olur? Peçete kullanan doğru yapmış olur.
Fazla yemeklerimizi yardıma ihtiyacı olan insanlarla paylaşmalıyız. Yemekten önce ve sonra ellerimi yıkamama gerek yok. Yiyemediğimiz yemekler çöpe atılmalıdır. Ağzımda yemek varken konuşmam. Uzanarak veya yatarak yemek yemek çok sağlıklıdır. Küçük lokmalarla yemek yerim. Yemekte çatal, kaşık ve bıçak kullanırım. Hoparlöre tıklayıp cümleleri dinleyin. Doğru ifadeleri işaretleyin.
Başlayalım. Şuradaki resmin anlamını dinleyelim.
Fazla yemeklerimizi yardıma ihtiyacı olan insanlarla paylaşmalıyız.
Fazla yemeklerimizi evet yardıma ihtiyacı olan insanlarla ya da hayvanlarla paylaşmalıyız. Basalım mı? Doğru, basalım. Bunu dinleyelim.
Yemekten önce ve sonra ellerimi yıkamama gerek yok.
Sizce de ellerini yıkamasına gerek var mı, yok mu? Bence ellerini yıkamasına gerek var ama olmadığını söylüyor. O yüzden yanlış, işaretlemiyoruz. Devam edelim.
Yiyemediğimiz yemekler çöpe atılmalıdır.
Yemediğimiz yemekler çöpe atılmamalı. Zaten yemediğin yemek diye bir şey olmamalı. Tabağına yiyebileceğin kadar almalısın. O yüzden kesinlikle çöpe atma gibi bir durumumuz yok. Ne yapacağız? Ya hayvanlara bir poşet hazırlayacağız. Onların kaplarını dökeceğiz. Ya da ihtiyaç sahibi olan insanlara vereceğiz. Çöpe atmak kesinlikle doğru bir davranış değil. Bunu da atladık.
Ağzımda yemek varken konuşmam.
Evet, ağzımızda yemek varken konuşmayız. Lokmamızı bitiririz. Sonrasında ne yaparız? Konuşabiliriz. Ama ağzımızda yemek varken ağzımızı açarak konuşmayız. Demek ki doğru bir davranış. Devam edelim.
Uzanarak veya yatarak yemek yemek çok sağlıklıdır.
Hayır, tam tersi, uzanarak veya yatarak yemek yenmez. Oturarak, isterseniz yer sofrasında, isterseniz masada mutlaka oturarak yemek yemeliyiz. Bu arkadaşımızın yaptığı sağlıksız ama o sağlıklı olduğunu düşünüyor, yanlış düşünüyor, işaretlemiyoruz.
Küçük lokmalarla yemek yerim.
Evet, küçük lokmalarla yemek yiyeceğiz ki ağzımız tam kapanabilsin ve ağzımızda yiyeceği tam olarak çevirebilelim.
Yemekte çatal, kaşık ve bıçak kullanırım.
Yemekte evet çatal, kaşık ve bıçak kullanırız. Doğru, işaretliyoruz. Çocuklar, bugünkü dersimiz burada bitti. Konuyla ilgili ödevleri yapmayı ve tekrar etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.